Bu sayede jiroskop ve eğim hassasiyetimiz daha çok gelişecek. Burada biraz çalıştıktan sonra bunlara geçin. Daha sonra buraya gelin ve parmaklarınızı ısındıracaksınız. Ama şu şekilde dürbünü açıp ça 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 sıkmayacaksınız. Bas kapat yaparak sıkacaksınız. Yani şu şekilde. Şimdi alttakileri böyle patlattıktan sonra bu üsttekilerle birleştirelim. Tek buna sıkalım, daha sonra buna sıkalım. Odaklanmamızı geliştirelim. Dostlarım buraya geldiğinizde sizden şunu yapmanızı istemiyorum, tamam mı? Burada adam var ya. Sıktım vurdun. Hop burada adam var, sıktım vurdum. Bu sana hiçbir şey katmayacak. Katmayacak, katmayacak. Şu şekilde yaparsan daha faydalı olacak. Şimdi her zaman hazırlıklı gitmen lazım. Karşında düşman var gibi. Sen açıkta koşuyorsun. Düşman pencerenin arkasından senin gelmeni bekliyor. Tamam mı? Her an her yerde, dağda, taşta, her yerde adam olduğunu farz et. Zaten burada da öyle. Sana sıktıklarını farz et. Tamam mı? Düşmanların içindesin ve sadece teksin. Bunu şu şekilde değerlendirerek kendi hızınıza hız katabilirsiniz. Arkanıza yaslanın, şimdi başlıyoruz. Daha sonra sıfırdan tekrardan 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 beklemek yok, durmak yok, başlıyoruz. Patladı. Gitti. Kafa gitti. Neredesin sen? Burada mısın? Hop. Döndün çaktın. Ağladı öldü. Başka var mı? Başka var mı? Kafa patladı gitti. Hepsine birden odaklanıyorsun. Hepsine birden odaklanıyorsun. Hızına hız katıyorsun. Bunu bu şekilde çalışabilirsiniz. bir iki üç bir iki üç başlıyoruz. Hop burada. Geldim geldim geldim. Hop burada öldü. Hop burada. Hop burada. Hop arkamı döndüm. Nerede? Burada. Tamam bu da öldü. Döndüm çaktım buna. Döndüm çaktım buna. Altı mermi ona. Kafası patladı. Öldü. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde hızınızı böyle geliştireceksiniz. Dostlarım şimdi refleks geliştirme antrenmanını beraber yapalım, tamam mı? Sizden tek ricam var. Buradaki ateş butonunu açın kardeşim. Tek ateş butonu kullanıyorsanız iki tane ateş butonu kullanın. Ondan sonra gelin buraya dostlarım. Şimdiki göstereceğim gibi yapın. Daha sonra genel ayarlara gelin, kontrollerden.
Eğilme, eğilirken kamera dönüşünü bunu açın. Neden? Çünkü dürbüne bastığınızda, dikize bastığınızda geri dönebilin, tamam mı? Ben dikizi de sabitleştireyim şu şekilde. Saydamlığın, saydamlığını arttırayım. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Dostlarım, dürbüne bastığımda hareket etmiyor gördünüz. Dikize bastığımda hareket ediyor. Bu benim refleks atmamı kolaylaştıracak, tamam mı? Bunu da eğilirken kamera dönüşünü açta kullandığım için yapabiliyorum. Eğer bunu kapatsaydım dikize bastığımda geriye dönemeyecektim. Dikize basıp geriye dönerek sıkmak istiyorsan onu açabilirsin. Ama düz sıkmak istiyorsan iki tane ateş butonu var gördüğünüz gibi. Düz dürbün açmak istiyorsanız zaten biri hareket etmeyecektir. Gördünüz mü? Hareket etmiyor. Diğeri hareket ediyor bu şekilde. Düz refleks atmak istiyorsanız alttaki butonu kullanın. Normal refleks atmak istiyorsanız, yani dikiz ateşle, genelde ben bunu yapıyorum. Çok yakınımdaysa ateş butonuyla dönüyorum. Yani ne demek istediğimi şimdi göstereyim. Şimdi dikizle refleks atıyorum. Ortasına geldim adamların. Gördünüz mü? Ne kadar hızlı dönüyorum. Dürbüne bastım, dikizi açtım, sıkarak döndüm. Bazen dürbüne basıp anlık kapatıp sonra dikiz ateş açıp odaklanıyorum. Ama bunu çok hızlı yaptığımda kapatmamış, açmamış gibi gözüküyorum. Bakar mısınız? Şu şekilde. Aslında ben dürbün açtım kapattım, biliyor musunuz burada? Eğim topladım, daha sonra dürbün açtım. Bunu çok hızlı yaptım. Burada buna alışmanız lazım kendinizi geliştirmeniz için dostlarım benim. Düz dürbün açıp adam odaklanma çalışması yapmak istiyorsanız bu şekilde. Gördünüz mü? Düz dürbün açtım. Alttaki ateş butonuyla sıkarak döndüm. Ama saniyelik dürbün aç kapat yaptım. Bu da benim hilemdi. <laughs> Sizin de yapmanızı isterim. Çok basit. Hop burada milisaniye. Burada milisaniye. Hop burada milisaniye. Bu şekilde kendinizi geliştireceksiniz, tamam mı dostlarım? Buraya geliyorsunuz, antrenmanı yapıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Her gün akşam altıda sıkıntı çıkmazsa video atıyorum. Arkadaşınıza yollamayı ihmal etmeyin. Kanalımız büyüsün. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan.